Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Bugün sizlere mis gibi süt kokusuyla, içerisinde kaymak varmış gibi lezzetiyle hem az malzemeli hem çok lezzetli ve çok da kolay bir muhallebi yapıyorum. İnanın bu favori tatlınız olacak. bir litre sütün içerisine bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı nişasta ve bir tane de yumurtanın sarısını koyuyorum ve karıştırıyorum. İşte sadece bu kadar. Burada bir küçük ayrıntı paylaşmak istiyorum. Nişastayı koyarken kaşığı çok doldurmadan, yani tepeleme değil silme olarak koyuyoruz ki kıvamı akışkan olsun. Muhallebi pişip kabarmaya başlayana kadar sürekli hızlı hızlı karıştırıyoruz. Zaten bakın piştiğinde böyle üstü köpük köpük oluyor. Muhallebi pişti. Şimdi kaselere koyacağım. Bakın böyle biraz sulu bir kıvamı var ama durdukça koyulaşıyor, merak etmeyin. Muhallebimiz soğudu. Buzdolabından çıkarttım. Şimdi üzerine biraz fıstık koyuyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oldu. Görüyorsunuz yapması da çok kolay. Kaymaklı dondurma tadında bir tatlı. Özellikle yazın soğuk soğuk buzdolabınızdan eksik etmeyeceksiniz. Şimdiden yapıp deneyenler için afiyet olsun diyorum.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.